Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Soner işten geldi. Ben kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Oğcalamaç yapacağım bugün. Onu da sizlere göstereyim dedim. Belki bilmeyen vardır. Bilen vardır da yanlış yapıyordur. Benim ilk zamanlar yaptığım gibi içine yağı bastıydım. Yumurtayı da bastıydım. Çok yağlı olduydu. Yiyemediydik. Şöyle alayım şunu. Kameram. Şöyle ekmeğimi doğradım biraz önce. Parçaladım. Didikledim yani. Ufak ufak. Şuradan tavamı alayım. Akşam da melemen yaptım arkadaşlar. Soner'in canı kıymalı melemen istemiş. Ay. Yumurtalarım da burada hazır. Biz yumurtayla yaparız. Şöyle yağını da döküyorum, ısına dursun. Demirci köylüler bunu kuru ekmekten yapıyor kızartarak. Biz sulanmış ekmekten yaparız. Aynı börek gibi oluyor bizimki. Üstüne çökelik dökerik. Koy peyniri yani. Çatalından batıra batıra yerik. Tatlı olur yani. Siz de denemenizi tavsiye ederim. İki tane yeter mi ki? Neyse üç tane kırayım da. Bir an içinden yumurtalarını seçiyor ya çatalına. Hanımefendi yumurtalarını yesin. Yağ ısınmadı, ısınsın da. Şöyle yumurtamı pişirdim arkadaşlar. Bu soğuyana kadar da ben sinimi hazırlaya durayım. Bu biraz soğusun. Sonra elimle yufkayı karıştıracağım. Böyle oğcalayacağım. O yüzden oğcalamaç demişler zaten bunu. Kamera da karanlık duruyor neyse.
Biraz peynir dökeyim şuradan. Akşam öksürekten bir türlü kurtulamadık arkadaşlar. Bir birimiz bal içiyor, bir birimiz bal içiyor. Ballı süt. Herkes bala dayandı akşam. Tabaktaki bal da bitti. Bal da zor çıkıyor. Bu oğcalamacı ekmeğe dürünen de var. Ekmeğe ekmeğe dürünen de var yani. Böyle çatalına yiyen de var. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Benden görüp yapmak isterseniz yapın, deneyin. Tadı güzel yani. Bugün de rüzgar var. Kaç gündür kar yağacak herhalde. Yağmayı da beceremedi. Şu yumurtamı şöyle alayım. Ekmeğimi de dökeyim yavaş yavaş içine. Şöyle.
Kızım gelme ya. Dilan git içeriye. Dilan ikide bir gelip duruyor arkadaşlar. Bir ayağında çorap neyle. Git baba çorap giydirsin diye öyle gel. Yürü kızım. Yürü fıstığım haydi. Tamam. Tamam. Şöyle alttan üste karıştırıyor. Yumurtalardan bir olsun diye. Elimle karıştırıyorum diye biraz yadırgayabilirsiniz de oğcalamaç işte bu. Böyle oğcalamaç oluyor şöyle. Yumurtanın yağıyla ıslanınca aynı börek gibi oluyor. Tavada yerinde durmuyor. Ben bunu burada gördüm ilk defa böyle yapıldığını. Biz de önceden kuru yufkadan yapıyorduk. Çıtır çıtır oluyordu. Sevinçli köylülerin her şeyi değişik, her şeyi değişik yapıyor bunlar. Oğcalamaçımız da hazır. Şöyle elimi daha yıkayalım da. Su da adamın elini kesiyor. Vallahi buz gibi su var. Şöyle bir daha göstereyim. Sinimizi de alalım. Kahvaltım hazır arkadaşlar. Şey tavada koyacağım zaten bunu siniye. Tavada koydum. Başka bir tabağa dökünce tadı olmuyor zaten soğuyunca. Eşim de sevmiyor başka bir tabağa dökmeyi. Biz kahvaltımızı yapalım. Mutfağımızın camını takacağız. Camımızı takarken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşim camımızı aldı geldi. Dün getirmiş de akşama uğraşmayalım dedik.
Şöyle rüzgar kırmıştı camımızı.
Şimdi takıyor. Bakalım takabilecek mi?
Ben takabilecek miyim? Ne camlar taktım ben bunun gibi. Tut bakayım.
Geçen börek yaparken U F O'yu açtım. <laughs> Camı kapatayım da dışarıya sıcak gitmesin dedim. Kapattıydım. Odanın kapısı görünüyor. Camın kırık olduğunu unutmuşsun be.
Hı? Çok iyi oldu. Beğendin mi desenini?
He güzelmiş bir de. Şurası tam girmedi, iyi oturtursana.
Hı,
Güzel oldu mu?
Altında silikon var ya o.
Bir bu cam arkadaşlara iki yüz elli milyon vermiş bir bu cama valla. Her şey nasıl pahalandı.
Sen istiyorsun diye.
Ne yapayım, börek çörek yaparken Dilan yanıma geliyor. U F O'yu yakıyorum. U F O'nun da faydası olmuyor.
Hmm.
Biz buradan U F O'yu yakıyor, sıcak alıp gidiyor şu tarafa. Araya.
Sen düşünme hayatım. Bu tarafa yok mu?
Var, her tarafında var.
Şuralara atsak yeter ya.
Her tarafına at, bu kadar düşmesin işte. Dilan kalk kızım buraya, kalk hele.
Rüzgar. Normalde bu düşmedi ki rüzgar çarpınca.
Rüzgar nasıl durdu da yakalayamadım da kapıyı oldu.
Kapıcıya ufak bir ufak bir cam yap dedik.
Hı hı.
Adam gitmiş kümes kapısı gibi cam koymuş.
Bizim kapılarımız normalden de büyük arkadaşlar. Annem kanepe koltuk geçi çekerken sığsın diye normalden büyük yaptırmış kapılarımızı.
Kapı ölçüleri orijinal şey değil, standart değil. Kemik gibi oldu. <laughs>
Hele ki bu şarjlıyı da almışsın, her işimize yarıyor.
Ben bunu aldığımda bana kızdıydı, niye alıyorsun diye, ne gerek var diye.
Dilan.
Evin bütün işlerini görüyoruz bunda.
Tamam.
Anne.
yüz birden almıştık.
Anne.
Bir tane kaldı, onu da taksana.
Tamam takayım mı?
Anne şurayı okuyor mu?
Oku oğlum, hepsi okunacak, oku.
Şu, bu okudum şurayı yazıyor değil mi bakmadan? Şurayı mı?
He ben söyleyeceğim, sen yazacaksın sonra.
Tamam mı gülüm?
E, E,
Tamam.
Çok güzel oldu.
Camımız takıldı.
E, B,
Aç hele iyi oldu.
Hı?
E, B, C.
Niye sallanıyor?
Bu da ayağımı, bu da
Nasıl?
Silikon mu sıkıldı?
alo.
Hmm.
Bu da alo. Bu da el.
Bazı yerlerinde silikon var.
Abu, el, alo.
Tam oturmuyor.
A, a, baba, baba.
Tamam neyse olsun. Silikon sıkıldı biraz sonra.
Anne. Şişi.
Sökeyim silikonları temizleyip yine koyayım mı? Şöyle.
Bir şey olur mu? Bir şey olmaz ki.
Sarı.
Olmaz ya. Silikon çek.
Biz mutfağımızın kapısının camını yaptık arkadaşlar. Dilan da buraya bisküvi döktü, onları topluyor hanımefendi. Şöyle şurada bugün mısır haşlayacağım patatesine. Yazdan aldığım patatesine mısır bahçemden. Şöyle doldurayım da düdüklüme. Sobanın üstünde on dakikada kaynar zaten, on beş dakikada. Bayağıdır yapmıyordum. Çocuklar da seviyor bunu. Sobamı da yine tutturdum daha. Bundan ikinci kovamız sabahtan belli. Şöyle suyumu da ayarlayayım. Patatesi pek yemiyorlar da mısırı yiyor çocuklar. Patatesi de sabah kahvaltıya kavururum. Öyle yerler. Şöyle ağzını kapatayım düdüklümü.
Bir tane dik dedik.
Düdük mü?
Benim.
Mısır var. İçinde mısırla patates var kızım. Pişsin öyle yiyelim, tamam mı? Hadi el salla bir. El salla.
Anne.
El salla fıstığım. Şöyle sallayacağım. Mısır, mısırımız pişsin. Patatesimizle. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Mısırımızı koyduk sobaya, pişiyor patatesine. Biz Dilan şefine revani yapacak ya kızım. Şöyle üç yumurtamı kırdım arkadaşlar. Bir çay bardağı şekerim var.
Abu.
Ne oldu?
Bu ne?
Şekerle yumurta.
Şeker yumurta.
Şöyle, e, şöyle çırpayım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Tut kızım. Bir bardak yoğurdumuz var arkadaşlar. Dur kızım. Yavaş yavaş. Dur Dilan. Bırak bir. Bırak şöyle dursun. Bir bardak unum var. Dur anneciğim dur.
Basamıyordu.
Kafayı vurma. İki bardak da irmiğim var.
Aa!
Aa, ne oldu?
Buradaki şey.
Güzel mi?
Buradaki şey.
Hı.
Aa, bu da neden şimdi? Anne ben de alıyorum.
Tut dökelim, tut. Dök. Dök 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 dök. Hoppa. Tamam.
Aa, kocaman doktum.
Şu kaba, kabartma tozumuzu da katalım üstüne.
Aa!
Bir paket de vanilyamız var. He kızım.
Bir de bunu da yer.
Ee, bir de ondan yap.
Aa.
Şöyle etrafa saçılmasın diye şöyle önce bir karıştıralım. Dur kızım yavaş. Dilan dökeceğim Dilan. Sen nasıl aşçısın böyle? Tut tut tut. Tut kızım. Elimi bırakırsan dökülür ama. Dur. Etrafa saçılacak. Dur kızım.
Değil mi?
Bırak hele bir Dilan. Şunu karıştır.
Yaktım. Yaktım. Aa!
Dur annem karıştıralım bir.
Abu.
Hamurumuz hazır. Ben tepsimi yağlayayım. Fırınıma süreyim bunu bir. Fırın tepsimi yağladım arkadaşlar. Şöyle bir daha karıştırayım. Dilan yine hamur yiyor. Her zamanki gibi. İrmikli irmiksiz hiç fark etmez Dilan'a. Hey kızım.
Tepsime dökeyim, pişmeye göndereyim.
<laughs>
Dur kızım.
Nasıl güzel.
Nasıl güzel.
Ah.
<laughs>
Seviyordum.
Şerbetini önceden yaptıydım zaten soğusun diye. Kızım bunu hep değdirmişsin, sileyim bunu. Şöyle kek, tatlımın keki pişsin, sonra şerbetini dökelim.
Tamam.
Akşama ciğer sote yapacağım arkadaşlar da. Tatlım pişerken ben de ciğeri doğrayayım bir yandan. Dolaptan çıkardım buzlu. Buzlu buzlu doğraması kolay oluyor. Hep böyle yaparım ben. Sonra pek sever ciğeri. İki de bir alır alır gelir. Dolaba koyduydum, unutmuştum dolaba iki üç gün önce. Ankara'da çalışırken öğlen arası ikide bir alırmış, eve gidermiş, kendisi yaparmış annesinin işi olduğunda. Kendim yapardım diyor, yer çıkardım diyor. Elinden geldiği yemekleri yapar. Sağ olsun. Ankara'da on sene bayan kuaförlüğü yapmış Soner. on seneden sonra sıkılmış kuaförlükten. Bıraktı, ondan sonra da buraya yerleşti zaten Sevinçliköy'e. Buraya yerleştikten bir iki ay sonra da biz tanıştık. Sonra evlendik, bir daha da gitmedi zaten Ankara'ya. Bana dedi beraber bir bayan kuaförü açalım da ikimiz işletelim, sen de başında dur diye. Ben de dur kızım niye atıyorsun oraya? Ciğer annem atma. Ben de aman dur dedim, ben ilin kadınlarıyla uğraşamam dedim. Şimdi kadınlar gelecek ben oradayken. Sonra da onların saçlarıyla neye oynayacak? Elleme kızım, atma diyen atma. Atma da pişirelim anne. Sonra ilin karısının saçıyla oynarken ben orada cinnet geçiririm. Müşteri neye gelmez bizim dükkanımıza, iflas ederiz. En iyisi hiç girmedik o işlere. Bazen benim saçıma fön falan çeker evde.
Dilan çektirmiyor şimdilik de ileride onunkine de çeker herhalde. İyi kızım.
Anne burada da.
Bu tatlı da çiğ çiğ yenmez ama.
Anne nasıl yiyorum? Tek mi?
Pişince yenir bu. Böyle çiğ çiğ yenmez.
Tamam.
Biz Soner'le ciğer yiyor da çocuklar sevmiyor. Çocuklar hiçbir şey sevmiyor gerçi. Hele Yasin. Ettiği kandırmaya çalışıyorum. Bakıyor yumuşak. Geri yemiyor. Ben de yanına bir pilav yapıyorum. Pirinç pilavı. Pilavdan, salatadan yiyorlar. Onlar öyle doyuyor. Biz ciğer yiyip doyuyor işte.
Hani iyi mi istiyor?
Elini yıkadım, yıkadım kızım.
Anne iyi mi istemiyor?
Tamam dur şu tatlıya bir bakalım dur.
Anne bu ne?
Tatlımın keki pişti arkadaşlar. beş dakika bekledi. İlk sıcaklığı çıktı. Dur kızım sıcak.
İyi de.
<laughs> Sıcak sıcak. Şerbetini dökeyim.
Abo kocaman.
Soğusun ondan sonra dilimleyelim. Kocaman mı kızım?
Kocaman.
Hangisi kocaman?
Bu ne? Şey.
Dur sıcak elin yanar elin. Daha kova değiştirmeye gideceğim aşağı ben.
Anne bu ne? Bu ne?
Akşama kadar üç tane kova yanıyor. Soba kovası. Kömürü de akşamları koyuyorum. Gündüz koymuyorum. Bir de annem de yok ya aşağıda. O da aşağıda.
Anne tamam, tamam.
Dur tamam değil kızım. Annem de aşağıda olsa sobayı yakıyor.
Tamam.
Onun da faydası oluyor. O da olmadığından hemen soğuyor evin içi.
Yok, yok.
Buz gibi oluyor. Bir de etrafımız boş, evimizin etrafı. Ev olmadığından duldalamıyor da. İyi fıstık. Dilan bağırma. Dilan şımarmaya başladı yine. Şerbetini çeksin. Az kaldı zaten. Onu da az sonra dökerim. Biz bir kovaları değiştirmeye gidelim kızım.
Aa.
İyi. Hadi bir el salla. Hı? Tatlım hazır arkadaşlar. Şerbetini döktüm. Soğudu görmüş olduğunuz gibi. Güzelce de kabardı. Şekeri de normal. Şöyle kestim. Şerbetini de iyi çekmiş. Yasin sevdiği için yaptım bu tatlıyı da. Şöyle de mısırla patatesimizi göstereyim. Mısırdan sadece bu kaldı. altı tane mısır vardı. Çocuklar gelir gelmez hemen mısırları bitirdiler. Bayağıdır yapmıyordum. Özlemişler herhalde.
Ciğerimi, pilavımı yaptım arkadaşlar. Turşu koydum. Sonra şalgam var. Salata yaptım. Tatlımız var, mısırımız var. Zaten çocuklar bitirdi mısırları. Okuldan gelir gelmez. Yasin de diyor benim sevdiğim tatlıdan mı yaptın diyor. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Dur Yasin. Bize destek olmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı, yaptığınız yorumları beğenin, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bu ara salgın var herhalde. Herkes hastalamış. Bizim evin içi hep hasta zaten. Siz de hastalamayın. Ondan sonra bir de dün yorum yapmış. Döndü ablam, döndü koç. Ona selamlar olsun buradan. Bugünlük de böyle olsun videomuz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.